Şimdi eve geldik arkadaşlar. Gübrelerimizi boşalttık. Şimdi ayrıyetten yanmış gübre yükleyeceğiz. Burada olanları. Bunları da geçen sene dökmüştük. Şu arada siyah genen duruyor başa kadar. Buradan da böyle biraz çökmüşler ama bunları yükleyeceğiz. Kalanı da bahçeye, bir kısmını buraya sereceğiz. Bir kısmını da arka bahçeye. Sılajı çekecektim. Meğersem ben gelene kadar yüklemişler sılajı. Şurada vardı, 15 top almışlar. 8 tanesini ben yüklemiştim. Kalan 7 taneyi de o gelen eleman yüklemiş. Şimdilik traktörümüzü atlayalım. Biraz da yanmış gübre dolduralım. Bir tane kepçe almak lazım ya. Bayağı işimizi gördü. Şimdilik. Oh. Yani hemen hemen bu büyük kasadan kaç tane? 6 taneye yakın getirdik. O diğer boşnaklarla da 7 tane falan geldi. Bayağı getirdik kabuk. Zaten arkada görüyoruz kabuğu. 2 senelik kabuk oldu. Traktörleri yanaştırdık oraya. Şimdi baştan alacağız. Ayrıyetten şu kafalarda otlar var. O otları da temizleyeceğiz. Çünkü bu iki kasa şeye gidecek. Müşteriye gidecek. Kalanları biz alacağız. Yani o yüzden pis göndermeyelim. Alabildiğimizi alıp temizleyeceğiz. Ekeceğimiz alanın biri burası arkadaşlar. Yani şu başa kadar ekmeyi planlıyoruz ama bakalım nasıl olacak. Hortumu çiğnemeyelim. Kenarda hortum var. Şimdi yüklememize geçelim. Bu eski gübre arkadaşlar. Önce bir almadan bir temizliğini yapalım. Baktım zaten bu artık iyice gitmiş. Yani çok fazla otlanmış bu tepeden. Şu otları alalım da. Tabii gübre Şuna baksanıza. Kocaman ağaç gibi şey, sarmaşık gibi dolanmış. Aynı şekil burada da var. Allah'tan fazla bir kök salmamış. Bunları yakarız burada. Oy. Bu biraz salmış. Evet arkadaşlar, bir kasayı doldurdum. Ona fazla koymadık zaten. Yarım kasa istediler. Yarım kasadan biraz fazla koyduk. O babaannem bahçesine koyacakmış onu. Bu kasayı dolduracağız. Alkış yap. Bir tane horoz gelmiş böyle. Tavuk horoz mu neyse. Şu an ilk gübremizi döktük. Şurada karşıda bahçeye eve döktük. Diğer gübre de hemen karşı tarafa. Buraya dökeceğiz.
Bir yarım kasa falan ayarladık buraya da. Onu da halledelim. Ondan sonra bizim dağda fındık bahçesine dökülecek. Onu artık yarından sonra ne yaparız? Gübreyi buraya dökeceğiz. Kalan gübreleri de şimdi akşam falan aşağıya koyacağız. Bizim bahçelere, ekin yapacağımız yere dökeceğiz. Şimdi gübre fiyatları aşırı pahalanmış. Yanlış hatırlamıyorsam 600 küsür liraydı 20-20 taban gübresi. Regras ekerken de ondan kullanıyoruz. Az daha gel. Gel tam sol yap.
Yan biri çeksene bir daha. Almaz da o ama inecek.
Dur.
Dönmez kasa. Biraz ileride doğru kalkayım ateşi
Ortam biraz dolu. İnşaat olduğu için. Gel. Sağ yap, sağ sağ. Gel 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 gel. Topla biraz, sol yap. Tamam.
Bana bak. Şuradan oğlum şeyi böyle şey benim evde.
Aldım onu ben.
Aldık aldık onları.
Dün aldım, takacağım.
Aldık.
Benim evde vardı.
Ben iki tane aldım. Bunu da değiştiririz diye. İki tane aldım.
Yok değişmez, değişsin, yedekte dursun, değiştirme de.
Aha.
Ben bunu buraya taktım, olmaz zaten, kalın da değil, tam iyi geldi.
Ha, ben de Çamoluk'tan aşağıdan bunun aynısından aldım iki tane. Ne olur ne olmaz.
Ha.
Yedek aldım bir de.
İyi oğlum, ben de böyle yedek.
Şunu az tutsana bunu.
Bir şey de vardı daha bu tamam. Ha o işte.
Gel. Tamam. Biraz aralarında kum kaldı ama o da alttan beri aldığımız için, zemin kumlu olduğu için öyle. Diğer kasayı kaldırırken diğer bahçede kasayı düşürmüştük. Bu kasada tam boşaltmıyor. Bu kasanın öyle sıkıntı var. Diğer kasada sıkıntı yok. Bunda var biraz. O yüzden şimdi direnimizi de alıp geldik. Boşalmazsa şey yapmayacağız diye. Elle boşaltacağız. Biraz köşeye geçelim de üstümüze gelmesin. Yanmış gübre de aynı kuma benziyor.
Yap bir daha. Bir daha yap. Bekle bir daha. Tamam. Bunu da ben işledim, attım. Unutmuşuz kasada. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da tamamladık. Tamam. İndir de devam et.
Tamam bitti mi? Bitti.
Bitti.
Ay bitti maaş ya. Geri geri gideyim.
Git yine çık aynı şekil. Şimdi şu çöpümüzü atalım. Buraya geçen sefer de getirdik. Hatta duruyor buradaki bazı gübreler. Pisicikler burada. Mahallede kediler dolu. Şşt. Biraz çekingen. Neyse şimdi aşağı gidelim de diğer kasaları dolduralım. Bayağı yorucu geçiyor bu ara. Şu işi de halledelim. Ekine başlayacağız dedik. Evet şu an yarım kasada burada var. Şimdilik aşağı inelim. Evet arkadaşlar, mazot almayı unuttuk. Yo, yavaş yavaş çek. Yavaş yavaş kalksana, devam et. Ha, yolda giderken kaldık. Allah'tan petrol yakın. Tam mazot almaya ineyim dedim. Baktım az bir şey vardı. Dedim yeter herhalde. Yetmedi. Ben boşta gidiyorum. Ben daha hızlı gidiyorum. Neyse kaza olmadan bırakayım. Aşağıda görüşmek üzere. Hava karardı iyice. Akşam üzeri saat 6'ya geldi. Bunlar bahçeye gidecek gübreler. Yıllanmış gübre. Bunlar bir yaşına geldi. Zaten rengi belli, simsiyah. Bu altı kum olduğu için sürekli kumları da alıyor. Mecbur alttan sıyırma girdiği için. Kokusu hala var. Demek ki tam yanmamış. Da görüyorsunuz böcükleri şeyi. Artık bunlar ne böcük şeyiyse kurt gibi.
Yarın bunları bahçeye atacağız. Şimdi burası şu iki kasayı doldurunca ahıra gireceğiz de. Ondan sonra ahırın arkasını boşaltacağız. Kabuk almaya devam edeceğiz yine. Yine bir herhalde bir 10 kasaya yakın vardır herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Otuyla beraber geliyor. Bahçeyi de aktarmıştık. Bakalım nasıl olacak. Çok da güzel olmuş gübre. Ama hala şeyi var. Islaklığı var. Yani normalde bir senelik gübre ama yani hala da cıvıklığı var. Bunu aktarabilseydik, alt üst edebilseydik öyle daha güzel olacaktı da işte. Şu an sabah oldu. Ahırları hallettik. Şimdi tekrardan bahçeye gideceğiz. Bu yakındaki bahçeye atacağız ilk önce bunları. Kalanını tekrardan yaş gübreden dolduracağız. Köye çıkaracağız. Ondan fındık bahçelerine atacağız. Bir 5 kasa daha yukarı çıkacak. Şimdilik gidiyoruz. Hemen bir bahçemize gidelim. Bunları atalım orada. Emektarları aldık gene. Bahçemize geldik şimdi arkadaşlar. Buraya aktarmıştık. Şimdi bu kasaları mecbur doldurduğumuz için buralara boşaltacağız. Yani öbek öbek yayacağız. Ondan sonra artık direnle, artık tırmıkla neyse dağıtacağız. Kalanı da pırpır yapacağız. Çapalayacağız. İyice bir düzeceğiz. Ondan sonra kalanı da üstüne dökeceğiz. Şunu bir kenara çekelim. Ben de ortaya girelim.
Bir bunu dökelim, ondan sonra beraber dökeriz onları.
Tamam oğlum. Bunu halledelim bir. Şey yap. Kaldır bakalım. Eğer yıkılmaz. Fazla kaldırma da. Hepsi bir yere dökülmesin. Biraz dökülmüş zaten buraya. Buna koyduğumuz yer kum olduğu için biraz kum dalmış.
Normalde düzken yapmamız lazım da yüklemiş olduk artık şeyleri, gübre. Artık dökeceğiz bunları. Artık direnlerle falan savuracağız etrafa. Bir ilerle, ıngıldat bakalım. İlerle ilerle. Kaldır biraz. İlerle ilerle git.
Tamam tamam. Salla şöyle salla. Salla salla.
Daha var mı?
Az bir şey kaldı.
Tamam. Tamam tamam.